Fenerbahçe Beşiktaş derbisinin şifresi. Zirve yarışının kaderini etkileyecek dev derbide tecrübeli teknik direktörler öne çıkacak. Fenerbahçe'de 69 yaşındaki Jorge Jesus cezası nedeniyle maçı uzaktan izleyecek. Beşiktaş'ta ise 70 yaşındaki Şenol Güneş kenarda takımının yanında yer alacak. Spor Toto Süper Lig'de 27. haftada dev bir mücadele oynanacak. Bu akşam Kadıköy'de şampiyonluk yarışının geleceğini direkt olarak etkileyecek Fenerbahçe Beşiktaş derbisinde kazanan 3 puandan fazlasını hanesine yazdıracak. Beraberlik ya da yenilgi iki takımın hiçbir şekilde işine yaramayacak. Burada iki takımın tecrübeli teknik direktörleri ön planda olacak. Ancak Fenerbahçe'de cezası nedeniyle Jorge Jesus'un kenarda olamayacak olması bir dezavantajı getirecek. Beşiktaş'ta ise Şenol Güneş kenardan mücadeleyi yönetebilecek. Buna karşın 69 yaşındaki Jorge Jesus planlarıyla takımını hazırlayacak, 70 yaşındaki Şenol Güneş de taktikleriyle oyuncularını motive edecek. 69 yaşındaki Jorge Jesus kariyeri boyunca Portekiz ve Brezilya'da 4 lig şampiyonluğu, 2 Portekiz Kupası, 5 Portekiz Lig Kupası, 1 Libertadores, 1 Sudamericana, 1 Brezilya Süper Kupası kazandı. 70 yaşındaki Şenol Güneş ise bugüne kadar Türkiye'de 2 lig şampiyonluğu, 2 Türkiye Kupası, 2 Türkiye Futbol Federasyonu Süper Kupası ve A Milli Takımımız ile 2002 Dünya Kupası üçüncülüğü ile 2003 FIFA Konfederasyon Kupası üçüncülüğü elde etti. Jorge Jesus sezon başından bu yana Fenerbahçe'de görev alırken Şenol Güneş, sezon ortasında Beşiktaş'a gelip 17 resmi maça çıktı. Jesus, 39 resmi maçta 26 galibiyet, 7 beraberlik ve 6 mağlubiyetle maç başına 2.18 puan ortalaması tutturdu. Güneş ise 17 resmi karşılaşmada 11 galibiyet, 3 beraberlik ve 3 yenilgiyle maç başına 2.12 puan ortalaması yakaladı. 2022-2023 sezonunda her iki deneyimli teknik adam da derbi kazanamadı. İki takımın tercih ettikleri taktik planlarda da bazı farklılıklar göze çarpıyor. Jorge Jesus büyük maçlarda genelde 3-4-1-2 formasyonunu kullanıyor. Zaman zaman 4-1-3-2 düzenine geçen Jesus, iki farklı A planına sahip. Şenol Güneş ise 4-1-4-1 formasyonundan vazgeçmiyor. Dörtlü defans önünde tek bir defansif orta saha kullanan Güneş için orta saha önem taşıyor. Jorge Jesus çift forvette hücumda maçı bitirmeye çalışırken, Şenol Güneş de orta sahadaki pas oyunuyla ileri çıkıyor.
Derbinin rakamları. Kadıköy'de oynanan derbilerde Fenerbahçe 76 kez galip gelirken Beşiktaş 36 karşılaşmadan kazanarak çıktı, 48 karşılaşma berabere sonlandı. 22 Kasım 1924 tarihinden bu yana oynanan Fenerbahçe-Beşiktaş derbisinde Fenerbahçe 133 kez kazanırken Beşiktaş 126 maçta sevindi, 97 karşılaşma berabere bitti. Doğus'un ikinci maçı. Sarı lacivertli takımda Jorge Jesus'un cezası sebebiyle yardımcı antrenör Dois görev yapacak. Portekizli antrenör bu sezon ikinci defa bir maçta takımı kenarda idare edecek. Deus'un yönettiği Konyaspor maçında Fenerbahçe 4-0 kazanmıştı. Forvetler öne çıkacak. Fenerbahçe'de sakatlığına rağmen yoğun tedaviyle maçta olması beklenen Enner Valencia ve derbiyle odaklanan Joao Pedro ile Beşiktaş'ın tecrübeli forvet ikilisi Cenk Tosun ve Aboubakar dikkat çekiyor. Valencia ligde 21 maçta attığı 25 golle tarih yazıyor. Ekvadorlu yıldız maç başına 1.2 gol ortalamasına sahip. Beşiktaş'ta 24 lig maçında 10 gol atan Cenk Tosun ve ara transferde geri dönerek 7 lig maçında 3 gol atan Aboubakar öne çıkıyor. Sol ayaklı stoperler. Derbide iki takımın sol ayaklı stoperleri göze çarpıyor. Fenerbahçe'de Attila Szalai ve Beşiktaş'ta Omar Colley bu önemli karşılaşmada öne çıkacak. 2020-2021 sezonundan bu yana Fenerbahçe'de olan Szalai, bu sezon 24 lig maçının 23'ünde oynadı. Macar stoper, 1 gol 2 asist yaparken, maç başına 2.1 hava topu kapma, %62'li mücadele kazanma ve maç başına 54 başarılı pas ortalaması yakaladı. Ara transfer döneminde kadroya katılan Omar Colley, Beşiktaş'ta 3 lig maçına çıktı. Gambiyalı stoper, 2.3 hava topu kapma, %52 ikili mücadele kazanma ve maç başına 58 başarılı pas ortalaması elde etti. Arao'ya karşı Gedson. Jorge Jesus'un eski öğrencileri Fenerbahçe-Beşiktaş derbisinde rakip olacak. Arao'yu Flamengo'dan getiren Jesus, Gedson ile de Benfica'da çalışmıştı. Fenerbahçe'de Willian Arao ve Beşiktaş'ta Gedson Fernandes kozlarını paylaşacak. 22 lig maçında oynayan Arao 4 asist yaparken, maç başına 2.3 hava topu kapma, %53 ikili mücadele kazanma ve maç başına 42 başarılı pas rakamları tutturdu. 24 lig maçında yer alan Gedson Fernandes de 4 asistle oynarken %58 ikili mücadele kazanma, maç başına 28 başarılı pas ve %83 pas isabeti yakaladı.
Dinamik bekler. Hem Fenerbahçe hem de Beşiktaş'ta savunma beklerinin dinamizmi göze çarpıyor. Beşiktaş'ta son dönemin çıkıştaki ismi Arthur Masuaku ile Fenerbahçe'de sezonun yıldızı Ferdi Kadıoğlu derbide öne çıkmaya aday isimler. Sol bek Masuaku 23 lig maçında 2 gol, 3 asistle oynuyor, duran top kullanma meziyetiyle fark yaratıyor. %80 pas isabeti olan Masuaku, %59 ikili mücadele kazanma, maç başına 38 başarılı pas ve maç başına 1.6'lık isabetli orta rakamlarına sahip. Sağ bek ve sol bek oynayabilen Ferdi de 23 lig maçında 1 gol, 2 asist yaptı. %85 pas isabeti olan Milli Yıldız, maç başına 43 başarılı pas ve maç başına 1 isabetli orta rakamlarını yakaladı. %80.8 pas isabeti. Opta'nın verilerine göre Beşiktaş pas oyunu ve topa sahip olmada dikkat çekiyor. Siyah beyazlılar 25 lig maçında %80.8 pas ortalamasına sahip. Şenol Güneş'in takımı 357 başarılı pas, %53 topa sahip olma oranı, %50.6 ikili mücadele kazanma, %53 hava topu kazanma ve maç başına 5.6 korner atma ortalamaları da yakaladı. Beşiktaş, 25 lig maçında da 45 gol bulurken maç başına 1.8 gol ortalaması tutturdu, maç başına 11.7 şut ve 5 isabetli şut rakamları elde etti. Kalecilere yoğun mesai. Kadıköy'deki dev derbi Altay Bayındır ve Mert Günok açısından çok kritik olacak. Ki başarılı kaleciye zorlu karşılaşmada büyük iş düşecek. Fenerbahçe'nin kaptanı Altay Bayındır, 24 lig maçının tamamında kaledeydi. Altay, 9 maçta gol yemezken, %68'lik kurtarış yüzdesi yakaladı. Ceza sahası içinde %60'lık kurtarış oranı olan 24 yaşındaki eldiven, ceza sahası dışından %94'lük kurtarma oranıyla öne çıktı. Altay, ceza sahası dışından sadece bir gol yedi. Beşiktaş'ın tecrübeli ismi Mert Günok, Şenol Güneş'in göreve gelmesiyle kaleyi devraldı. 34 maçta forma giyen 34 yaşındaki eldiven 5 maçta gol yemedi. %75'lik kurtarış yüzdesine sahip Mert, ceza sahası içinde %68, ceza sahası dışından da %92'lik kurtarış oranına sahip. A milli takımımızda da yer alan iki kaleci Fenerbahçe-Beşiktaş derbisinin kader adamları olacak. Beşiktaş'ın şutu, Fenerbahçe'nin golü. Fenerbahçe-Beşiktaş derbisinde iki takım için hücumdaki üretkenlik belirleyici olacak. Kadıköy'deki maç öncesi Fenerbahçe gol yollarında, Beşiktaş ise şutlardaki aktif görüntüsüyle dikkat çekiyor. Kadıköy'deki dev derbide Fenerbahçe ve Beşiktaş için hücumdaki varyasyonlar büyük önem kazanacak.
Bu sezon ligin en skorer takımı olan Fenerbahçe, 24 karşılaşmada 61 gol kaydetti. Beşiktaş ise 25 maçta 45 gol buldu. Fenerbahçe gol rakamıyla öne çıkarken Beşiktaş şut sayılarıyla dikkat çekti. Fenerbahçe 283 şut çekip 136 isabet bulurken 61 gol çıktı. Beşiktaş'ın ise 292 şutu, 126 isabetli şutu ve 45 golü bulunuyor. Beşiktaş'ın gole çevirme oranı %15.4 olurken Fenerbahçe bu alanda %21.6'lık gol çevirme ortalaması yakaladı. Beşiktaş 50.1 dakikada gol atarken Fenerbahçe 35.4 dakikada bir gol atıyor. Sarı lacivertliler özellikle ceza sahası içinde etkili oluyor. Jorge Jesus'un ekibi ceza sahası içinden 54 gol atarken ceza sahası dışından 7 gol kaydetti. Şenol Güneş'in öğrencileri de bu sezon ceza sahası içinden 39 gol kaydederken ceza sahası dışından 6 gol buldu. Fenerbahçe bu sezon 13 penaltı kazanırken 12'sini gole çevirdi. Beşiktaş ise 6 penaltının 4'ünü attı, 2'sini kaçırdı. Ki takım hava toplarında 8 gol buldu. Maç başına 2,5 ortalama. Opta'nın hazırladığı rakamlarda da gol yollarında ciddi anlamda öne çıkan Fenerbahçe, 24 lig maçında 61 gol bulurken maç başına 2,5'luk gol ortalaması tutturdu. Maç başına 11.8'lik şut ortalamasına sahip Sarı Lacivertliler, 5.7'lik isabetli şut ortalaması da yakaladı. Topa sahip olmada da %59'luk bir ortalaması olan Jorge Jesus'un ekibi maç başına %82.8 pas yüzdesi ve 398 başarı pas rakamına ulaştı. %51.4 ikili mücadele kazanma, %56 hava topu kazanma ve maç başına 5.7 korner atma ortalamaları da diğer rakamlar.